Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size tens pedlerini nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim. Bu tens pedleri biliyorsunuz, eğer e, vücudunuz tozluysa, yağlıysa, kirliyse, kremliyse, eğer bir hata yapıp o kremli yere yerleştirirseniz, tutturursanız ondan sonra geçmiş olsun, bu peti çöpe atmak zorunda kalırsınız. Yenisini almak zorunda kalırsınız. Ben size yenisini almamak için şimdi ne yapacağınızı göstereceğim. Bunu yaptım. Ee, örnek olarak ben size hatta şöyle göstereyim. Bunun ben şu an bekliyorum olmasını. Bakın. Bu şu an çok sağlam bir şekilde tutuyor ki <laughs> bırakmadı da parmağımı. Bunu bu şekilde şimdi bekletiyorum. Hazır hale gelmesi için. Bu böyle birkaç dakika, yarım saat falan bekleyecek. Ondan sonra şunu da temizleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tek elle çektiğim için. Şöyle temizleyeceksiniz. Bu şöyle bir eklesin ikisi. Şuradan üç numarayı çıkartalım. Çünkü üç numara da biraz vücut yağı vardı. Bakın zaten kağıdı bile kolayca bıraktı. Tutmadı bile. Şimdi pedi aldık. Bu biraz böyle yağlı. Bunu götürüyoruz.
İnsansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın
Şimdi şurada görmüş olduğumuz ılık suyla, tamam mı? Bunu şöyle alacağız. Şöyle hafifçe ovalaya ovalaya. Bunun üstündeki tozları şöyle farkındaysanız eğer, bakın zaten pütür pütür oldu. Bunlar işte o yağlar, tozlar. Bunları şu şekilde yapıyoruz şöyle. Ondan sonra bunu şöyle şuraya alacağım. Lavaboya. Tek elle nasıl yapacağım bilmiyorum ama. Neyse, ben bu kısmı size şöyle dur.